Merhaba sevgili izleyiciler. Antalya Son Haber TV'de YouTube üzerinden yakında önemli konu ve konuklarımızla birlikte sizlerin karşınızda olacağız. Ve Antalya ile ilgili, ülke ile ilgili, ülke gündemiyle ilgili ve dünya gündemiyle ilgili pek çok konuyu bu kanalda, bu ekranda konuklarımızla birlikte tartışıp onlarla birlikte gündemi değerlendireceğiz. Kısa bir süre sonra sizlerle birlikte olacağız. Bu haberi sizlerle paylaşmak için canlı yayını açtım. En kısa zamanda görüşmek umuduyla hepinize iyi akşamlar diliyorum.